Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 93 yılından Chicago Bulls'un Phoenix Suns'la oynadığı bir final serisi maçını inceleyeceğiz. Burada da Chicago'nun hücumda kullandığı neler varsa hepsini detaylandırmaya çalıştım. Şimdi bu hücumları üçe bölmek mümkün. Yani birincisi tabii ki Jordan üzerinden olan hücumlar. İkincisi yani Chicago'nun genel olarak oynadığı zaten hücum düzeni olan üçgen hücum. Ve son bölümde de Pippen'ın nasıl katkılar verdiği ve oyuna nasıl etki ettiğini bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi Jordan'la başlayalım hemen. Yani şimdi Jordan tabii ki yani dünyanın en iyi basketbolcusu ve yani ama bu seride de şimdi neden bu ünvana sahip olduğunu hani bir şekilde ben size anlatmaya çalıştım. Şimdi hücumlarda şöyle, şimdi burada Jordan sıralı bir screen'den çıkarak geliyor. Burada savunmacı yani bu kadar mesafede screen'e takıldığı için yani bu şutu bomboş zaten. Yani kaçırması imkansız, zaten direkt atıyor. Devam edelim. Şimdi buradaki bu sıralı screen'den yine çıkıyor. Dipte şu an Jordan. Tepeye doğru gidecek. Bu da çok iyi bir hareket yapıyor. O yüzden bunu koydum bu videoya. Şimdi tepeye doğru hamle yaptı. İşte savunmacısı da perdelemenin diğer tarafından gelip hemen kapatmaya çalıştığı anda hemen bakın ne yapıyor? Hemen ters tarafa devam etti. Yani buraya çıkacakmış gibi yaptı. Bakın savunmacısı burada, kendisi burada. Yani aradaki ufak bir ayak hareketiyle hani açtığı mesafe inanılmaz ve direkt bitiriyor. Şöyle, şimdi post-up'la almış topu. Yani sahanın bu tarafında rahat bırakmışlar Jordan'ı. Jordan'ın tabii birçok silahından biri de yani fade away attığı şutlar. Yani potadan uzaklaşarak şut atarken kendini geriye çektiği şutlar. Burada posta topu aldı. Bakın yani geriye çekilerek aradaki savunmacısıyla mesafesini açıyor. Yani atması kolay bir şut değil tabii ki bunu. Ama çok dengeli, düzgün bir şekilde bitiriyor. Şimdi yine post tarafında toplu oynuyor. Bunu da şundan dolayı seçtim. Yani mesela şimdi savunmacısı var. Bakın uzun adam hiç bıraktı yani diğer tarafı. Direkt yardıma geliyor. Diğer tarafta Barkley burada üçüncü hemen yardıma geliyor. Burada da yine bir hafiften geriye çekiliyor zaten şu an vücudunun pozisyonundan anlayacağınız gibi. Ve hani kendine güveni o kadar yüksek ki burada ikili gelmiş, üçlü gelmiş hiç mühim değil. Direkt çekilerek çok zor bir şutu direkt atıyor. Şöyle burada şu şekilde bunda çok bir şey yok ama hani savunmacı hani çembere gider mi diye tedirgin. O yüzden de birazcık mesafeli duruyor. Durduğu zaman da direkt hemen şutun direkt üstünden atabiliyor.
Ve bu pozisyonu da şundan dolayı koydum. Açık alandaki hali, yani hızlı bir şekilde yarı sahadan böyle geldiği zaman da yani hızlı bir şekilde hemen yön değiştirme yapıp direkt çembere gidip yardım gelse de rahat bir şekilde bitirebiliyor. Yine şöyle bir hemen sıralı screen'den geldi. Burada yani bu hareketleri kusursuz yapıyor. Yani yön değiştirmeleri, ayak hareketleri çok hızlı. Bakın bir dribbling fake yaptı. Hemen geçti. Şöyle bir daha gösterelim. Yani o kadar şey ki hareketleri. Bakın yani sağa gidecek gibi yaptığı anda direkt geçti bile. Şimdi burada bakın uzun oyuncu hemen yardıma geldi. Savunmacısı yine peşinden devam ediyor. Ve yani sahayı da çok net gördüğü için bak hop hemen aralarından, yani şu mesafe oluşmadan bakın hemen geçti. Ve devamında da çok seri bir şekilde tekrar çembere yükselip hemen smaçla bitirebiliyor. Yani çok etkili. Burada forvetten çembere devam ediyor. Yani burada yani çemberin altında olmayan adam yok yani. Bakın yani olmayan insan yok. Bu kadar kalabalık. Çok uzak mesafelerden zıplayıp da çembere gittiği için de çok rahat bitiriyor. Yani diğer şimdi birkaç tane daha pozisyon da var. Yani hiç oralı bile olmadan bakın zıpladığı yer mesafe yüksek ama direkt çembere doğru süzülebiliyor. Yani atletik özellikleri de çok yüksek. Yani durdurması imkansız gibi bir şey. Yani yine posta aldığı bir top. Şimdi burada yani tepedeki adam bakın 41 numara hemen böyle yani buraya dönerse diye orada yardım bekliyor. Ama ne yapıyor? Hemen dibe döndü. Yine fade away, yani uzaklaşarak yani dipten çok zor bir açıdan yine direkt bitiriyor. Yine bir açık alanda çok efektif bir yön değiştirme, direkt çembere devam etti. Ve yani şöyle geri alalım. Yani bu geçtiği anda yani buralar 3 saniye gördüğü anda direkt zaten zıplıyor. Yani direkt çembere gidiyor. Hiç durdurması çok zor. Şöyle şimdi bakın burada ikili sıkıştırma vardı. Hemen ne yaptı? Yani direkt savunmacı Pippen'ı falan bırakmış artık. Yani direkt Jordan'a konsantre double team'e geliyorlar. Hemen pası verdi. Burada Pippen'ın zekice bir hareketi var. Çembere gider gibi yapıyor. Tekrar hemen geri döndü. Ve kendi savunmacısını kendine çekti. Jordan birebir kalmış oldu tekrar. Burada da yine hızlı bir yön değiştirme. Ve direkt çembere şutla bitiriyor. Yine bir açık alanda çembere gittiği bir pozisyon. Yani burada da şöyle gösterelim. Yani sağa mı gidecek, sola mı gidecek, savunmacı zaten ne yapacağını tam kestiremiyor. Yön değiştirmeleri mükemmel yaptığı için. Bakın geçti ve yani yine bana kalırsa bayağı bir mesafeden zıplayıp direkt çembere bitiriyor. Yani 3 saniyeyi gördüğü anda direkt zaten yükselip çembere gidebiliyor. O yüzden çok önde karşılamak lazım. Yani o da çok zor.
Burada şimdi bu pozisyonu özellikle koydum. Şimdi forvette topu aldı. Çembere devam ediyor. Yine çok uzaktan zıpladı ve bitiriyor. Şimdi burada şu açı çok güzel olduğu için koydum. Burada bakın birinci adam kendi savunmacısı. Burada zaten alttan sol koluyla vuruyor falan, bir şeyler yapıyor. Devam etti. Çember altındaki uzun var. Ters taraftan Barkley buradan yardıma geldi. <laughs> Diğer uzun da geldi. Burada 4 tane oyuncu şu anda savunmaya çalışıyor. Ve hani herkes darbeler eline koluna vuruyor. Yine de sayı. Şöyle pozisyonlara hemen dipten çembere devam ediyor ve şimdi yardıma görüyor musunuz? Yani buradaki kendi adamından sonra dipteki hemen çembere gidiyor diye kapattı. Yani diğer taraftaki tepedekiler de buraya yardıma geliyorlar. Yani 4 kişi şu an hani ona geliyor ve burada artık yani zaten artık atmasının bir mantığı yok. Tepede boşu buluyor. Yani sağ görüşü de çok yüksek olduğu için yani direkt tepeye çıkardı topta hani 3 sayı oluyor. Yani burada aşırı yardım getirmenin de zararları bu şekilde oluyor. Burada da şöyle yine yani saçma sapan yardımlar. İki kişi burada zaten. Üçüncü de yani kendi adamıyla itişiyor ama gözü Jordan'da, kendi çok fazla öne çıktığının farkında değil. O yüzden de verdi pası Jordan. Direkt çember altında Horace Grant bitiriyor. Yine şimdi yani şu hareketleri yaptığı zaman zaten biraz geri alıyorum şimdi, ters oldu. Şimdi burada hani nereye gideceğini kestiremiyor ve bu hareket çok basit bir hareket gibi gözüküyor. Ama yani bunun üzerinde iyi çalıştığı ve hani çok yetenekli olduğu için de hani bunu çok net bir şekilde uyguluyor. Yani 80 tane yönleştirme yapmıyor belki ama yani normal sadece bir adım fake ile rakibini ekarte edebiliyor. Burada yine screen geldi. Ters taraftan devam ediyor. Yani ters taraftan dediğim nedir? Screen şimdi kendi sağından geldi. O taraftan hani gidecekmiş gibi beklerken savunmacı kendisi tersinden, yani solundan devam ediyor. Burada bakın ne oldu? Yine bütün savunma Jordan'a doğru yönlendi. Uzun zaten geldi. Buradakiler gelmeye çalışıyor ama uzun geldiği için burada dipte Pippen bomboş kaldı. Orayı kapattılar. Yani orayı pas vermiyor. Ne yapıyor? Bakın şurada bomboş verebilir. Bir adım geriye çekiliyor. Aradaki mesafe çünkü kapattı. Pas açısını biraz kapattılar. Ne yaptı? Kaldırdı. Yine şutunu attı. Bitiriyor. Yani şöyle yine açık alanda çember hızlı hücumuna geldiği bir pozisyon. Yani sağda gördüğünüz gibi 4 Phoenix'li bir tane Jordan var. Yine çok geniş bir mesafeden zıplayıp rahat bir şekilde bitiriyor. Burada da şöyle bir şey. Yani bakın şöyle. Şimdi buradaki savunma oyuncusu hani hiç kendi adamını bırakmış ve Jordan'ı kapatmaya çalışıyor. Yani burada kendi savunmacısı var.
Diğer savunmacı burada Chicago Bulls oyuncu B.J. Armstrong'u savunmuyor. Ne yapıyor? Ortada Jordan'a yardımı bekliyor. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Şimdi burada kendi Jordan'ın sağından geliyor. Yani buraya double team'e geldiğini gördü Jordan şu an. Yani kendisi sıkıştırmaya geliyor. Ne yaptı? Bu adamın buradan geldiğini gördüğü anda çok hızlı bir şekilde hemen sola devam etti. Bu sefer ne oldu? İki adamı birden geçti. Yani burada yardıma gelen adam sıkıştırmak yerine daha da beter bir hale soktu durumu. Ne oldu? İki adamı da çok hızlı bir şekilde geçti. Ve çember altına Barkley hemen hızlı bir şekilde öne gelerek mantıklı bir hareket yapıyor ama yani buna yapacak hiçbir şey yok. Yani çünkü şöyle geri geleyim biraz. Üçgen hücuma geçeceğiz. Yapılabilecek mantıklı bir hareket iyice öne doğru geliyor. Bakın önde karşılıyor. Koşarak geldi. Ama yani buradan zıplayıp saçma sapan bir yere uçmasına rağmen de çok dengeli bitiriyor. Şimdi üçgen hücuma geçelim. Üçgen hücumun özelliği şu. Hani birçok farklı varyasyon yapılabiliyor. Direkt hani böyle bilinçli bir set, hani direkt görevler ve net şekilde belli değil. Sahada üçgenler kuruyorsunuz ve buna göre farklı rotasyonlar yaparak hücumda sayı bulmaya çalışıyorsunuz. Genel özelliği şu: forvette bir adam, burada postta bir adam, dipte bir adam. Bunlar kendi aralarında bir üçgen kurdu şöyle bakın. Şimdi onun dışında tepede de bir oyuncu var. Burada da forvetteki, posttaki ve tepedeki arasında bir üçgen oluyor. Ve ters tarafta bir adamımız var. Bu da yine kendi arasında burada bakın üçgen oluşturuyor. Yani buna üçgen denmesinin sebebi bu. Sahada birçok üçgen oluşturarak farklı varyasyonlarla hücum etmek. Şimdi şöyle burada bu üçgenden, şimdi bu üçgen burada. Tepedeki oyuncu burada Jordan ters tarafta yer almış. Ona screen'e gidiyor. Screen'den çıkıyor ve yani screen'e çok kötü kaldığı için de savunmacı oyuncu boş şutu buluyor ama girmiyor. Yine aynı bakın hani 3 tane oyuncu burada üçgen kurmuşlar. Terste bir adam, tepede bir adamımız var. Bu sefer forvetteki, yani top uzun adam da şu an ama forvette kendisi. Ortaya girdi. Ne oldu? Pippen aşağı indi. Burada Jordan forvete geldi ve ona bir hücum alanı kalmış oldu. Burada da yani direkt buradan çembere yükleniyor ve sayıya ulaşıyor, basket faul. Yine bakın burada başka türlü bir üçgen kurmuşlar. Bu tarafta Jordan forvette bu sefer. Köşede bir oyuncu var, postta bir oyuncu var. Tepede diğer taraftaki adamlarımız mevcut. Şu ters taraftan giren adama pası vererek başladılar. Burada ne oldu? Dipteki Pippen buradan screen'den çıkarak tepeye geliyor. Topu aldı. Bu sefer ne oldu? Jordan burada screen'i koyduktan sonra hop tepeye açıldı. Tekrar bakın.
Pippen screen'den koydu. Ondan sonra hemen köşeye doğru buradan tekrar uzunun, tabii onu söylemeyi unuttum. Uzunun burada tekrar screen'den faydalanıyor. Kendi adam arkasında kaldı. Geriye doğru açılıyor. Bomboş bir şutu yine buluyor. Şöyle yine bir bu tarafta üçgenimizi kurduk. Tepede oyuncu, terste oyuncumuz mevcut. Burada top aşağı indi. Ne oluyor burada? Şimdi bu sefer burada pası veren, ilk forvetten pası veren tekrar başa almayayım. Buradan tekrar geldi. Ters taraftaki 4 numaraya screen koydu. Ve burada orada boşa bir şuta çıkardı. Yani üçgen hücumda çok farklı şeyler yapılabiliyor. Yine üçgen hücum. Burada 4 numarası Horace Grant burada. Jordan bu sefer aşağı inmiş. Köşede Pippen var. Jordan tabi orada almıyor bu sefer. Yani topa da müdahale oluyor. Biraz tepeye çıktı. Tepeye çıktığı anda şöyle Pippen buradan içeri kat etti akıllı bir hamleyle. Pippen'ı savunan adam işte ortada kaldı. Jordan önünü açmak istemiyor. O yüzden Pippen'ı riske ediyor. Bıraktı. Tabi burada iyi bir sıkıştırma oldu aslında ama Jordan yine bir pası verebiliyor. Dipte Pippen bomboş bitirebiliyor. Yine bir üçgen hücum görüyorsunuz, artık tekrar tekrar söylememe gerek yok. Jordan aşağıda. Burada forvetteki oyuncu kat etti, terse devam etti. Jordan dipte aldı. Ve hani burada şöyle bir şey, yani şimdi oraya gittiğini bakın takip ediyor. Yani bu kat etti. Artık orayla hani göz kontağı yok ama o tarafa gittiğini biliyor. Yani burada bu oyuncunun burada olduğunu bildiği için hemen çok iyi bir pasla veriyor. Yani o oyuncu da tabii ki Armstrong herhalde, bu tam göremiyorum şu an. Yine çok iyi bir pas çıkartıyor. Terste bomboş bitiriyorlar. Yine bir üçgen hücum kuruldu. Bu sefer hani ekstra bir şey yapmıyor Jordan. Ekstra bir şey yapmıyor dediğim, yani farklı bir şey oynamıyorlar. Direkt çembere kendisi devam ediyor. Yine bitiriyor. Şimdi yani Jordan'ın tabii etkisi çok büyük. Üçgen hücum gördüğünüz gibi çok zekice ve oyuncuların zekasını kullanmaya yönelik bir hücum tarzı. Bir de Pippen'ı şimdi hücumlarını inceleyelim. Yani şimdi Pippen da hem çok atletik hem çok iyi savunmacı, boyu uzun, tempolu, hani guard gibi top kontrolü var. Hani o yüzden hani artıları aklıma gelenler bunlar. Şimdi şöyle bakın, yani savunma rebound alındı. Hani herkes uyurken Pippen'ın çıkışına dikkat edin. Yani inanılmaz bir tempoyla fırladı ve burada kendisiyle beraber koşan oyuncu da açık alanda yakalıyor. Yani çok atletik ve müthiş bir şekilde bitiriyor. Yine bu sefer yine hızlı hücum, yine çok tempolu şekilde en önden koşuyor ve direkt çembere bitiriyor yani. Hızlı hücumlarda zaten hiç kaçırmıyor.
Yani burada şimdi forvet'te hemen screen geldi. Yine Jordan gibi yine bu da kendisi tersten devam ediyor. Burada ne oldu? Çembere gittiğini gördü. Hemen Barkley yardıma gelmeye çalışıyor. Yani vizyonu da çok iyi. Hemen ters pası indiriyor. Çembere güzel bir bitiriş. Yine bir açık alan. Yani o açık alanda zaten hani uzunlar hani driblingine karşı etkili savunma yapamıyor. Hızlı bir şekilde hemen yön değiştirmeyle geçiyor. Kısalarda çok kısa kaldığı için müdahale edemiyor. Tam çembere devam ediyor. Yine burada bir posta yakaladı. Hani şöyle bakın. Hani posta normal gayet kendi şey yani çok hareketli, efektif, yani hiç böyle sabit böyle kemikli hareketler yapmıyor. Çok zarif bir şekilde direkt çembere yüklenip bitirebiliyor. Yine bir açık alanda, yani burada yani uzun oyuncular işte hani 4 numaralar Barkley gibi savunmasının ihtimali yok. Ne yapıyor? Bakın önüne hemen kısa oyuncu hemen yardıma geldiği anda da ne yaptı? Hemen tersteki oyuncuyu gördü. Hemen indirip bitiriyor. Yani yine bir hızlı hücuma çıkış. Bakın yani bütün oyuncular burada, savunmacı oyuncular buradayken çok hızlı bir şekilde fırladı. Çok geniş ileride dribbling yapıyor. Fiziksel avantajı da var. Yani burada yine kısa oyuncunun karşısına yardıma geldiğini gördü. Hemen indiriyor pası. Yine bitiriyor. Yani çok hani kafası çalışan bir oyuncu. Ve yani fiziksel olarak da bunu desteklediği için çok etkili oluyor. Yani yine bir uzunu yakaladı karşısında. Yani bunu mesela pozisyonu tahmin edebilirsiniz. Direkt devam ediyor. Yani yardım mardım önemli değil. Burada direkt çembere de atletik bir şekilde bitirebiliyor. Burada hani şöyle bir şey. Hani Jordan'a ikili yardım geldiği zaman da mesela bu sefer hani kendisi aşırı boş. Ve yani o şeyi de yok. Hani direkt böyle çembere drive edemez. Hani bir eksiği var gibi de bir şey. Yani eksiği de yok. Topu aldı, yine çembere de çok hızlı bir şekilde devam edebiliyor. Yani bu özellikler hepsi bunlar. Yani Chicago'nun genel olarak bu 93'teki bir maçını incelemeye çalıştım şu an. 3 bölüm halinde. Bundan sonrakinde de yani daha 97'deki hallerini de bir incelemek istiyorum. Yani genel olarak varsa istediğiniz, böyle incelenmesini istediğiniz hücum olur, savunma olur, basketbolla ilgili herhangi bir takım olur. Altyapı takımlarınız da olabilir. Bana gönderebilirsiniz. Detaylı bir şekilde incelemesini yapabiliriz.